Ya ben Kunal'la seni televizyonda gördüm de. Ama sen ekranda Kunal'a sarılırken üzerinde başka bir kıyafet vardı. Siyahlı, beyazlı bir sarı vardı. Haberlerde gördüğüm adam Kunal'a çok benziyordu. Yanında gördüğüm kadın da sendin, değil mi?
Sweetie, sen benim sarı giydiğimi gördün mü hiç?
Ben ne yaptım böyle?
Nandini?
Ben menüyü arıyordum ama bir türlü bulamadım.
Menüyü almaya gelmedim.
İyi misin?
Biraz yanında otursam olur mu?
Sormana bile gerek yok. Otur. Ne oldu Molly? Neden ağlıyorsun? Ağlama lütfen.
Lütfen bırak ağlayayım Nandi. En azından senin yanında ağlayabiliyorum. Annem, büyük annem, herkes o kadar korktu ki Nandini. Bir de ben ağlarsam moralleri iyice bozulur. Nandi, televizyonda köprünün çöktüğü ve Kunal'ın arabasını öyle görünce sanki her şey bitmiş gibi hissettim. Ben oraya nasıl gittim bilmiyorum Nandini. Hiçbir şey bilmiyorum. Tek hatırladığım Kunal'a bir şey olsaydı, ona bir şey olsaydı.
Lütfen söyleme öyle. Kunal'a bir şey olmadı. Ha? Bir şey olmadı.
Nandi, Nandi, herkesin önünde güçlü davranıyorum.
Öyle değil mi?
Ama gerçeği anca sana söyleyebilirim. Ben Kunal'sız yaşayamam Nandini. Ben onsuz yaşayamam.
Kunal benim her şeyim. Biri onu benden alacak olursa eğer her şey biter Nandini. Nandi, ben ona bu kadar nasıl bağlandım asla anlayamıyorum. Ben ne Kunal'sız yaşamak istiyorum ne de bunu düşünebiliyorum. Kunal sadece benim kocam veya sevdiğim değil. O benim hayatım. Bugün hayatımı kaybetmiş gibi hissettim Nandini, anlıyor musun?
Kunal'a hiçbir şey olmayacak. Sağ salim geldi. Sen de gördün işte, geldi. Kunal senin. Ve her zaman senin olacak. Onu kimse senden alamaz. Bunu yapmayı aklından geçiren bedelini çok ağır öder. Ağlama artık. Şu haline bak. Ağlamaktan yüzün gözün şişti.
Ben burada ne haldeyim? Sen kalkmış yüzün şiş diyorsun. Ama Tanrı'ya şükür sen bizimlesin. Her insanın omzunda ağlayacağı birine ihtiyacı vardır. İnsan işte bu hale düştüğünde o zaman senin gibi bir dosta ihtiyaç duyar.
Deli kız. Ben hep senin yanındayım.
Neden bilmiyorum. Ama bugün Kunal'ı gördüğümde sanki bir şekilde onu kaybetmişim gibi hissettim.
Bayan Molly, Bay Kunal menüyü bulmuş. Sizin için ne sipariş etsin diye soruyor.
Pramila, ben aç değilim, yemeyeceğim.
Evet, benim de çok başım ağrıyor. Gidip biraz uzanayım.
Peki.
Ben ilaç vereyim.
Yok. Ben biraz uzansam sonra geçer zaten. Neyse. Onca insan geldi. Hadi git yanlarına. Acıkırsam hafif bir şeyler hazırlar yerim ben.
Teşekkür ederim. Senin beni çok iyi anlayabildiğini biliyorum. Sen sadece dostum değil, kardeşimsin. Başkasının omzunda ağlayamazdım zaten. Görüşürüz. Ben Kunal'sız yaşayamam Nandini. Ben onsuz yaşayamam. Hayır. Kunal benim her şeyim. Biri onu benden alacak olursa her şey biter. Hem de her şey. Kunal sadece benim kocam veya sevdiğim değil. O benim hayatım. <laughs> Bugün hayatımı kaybetmiş gibi hissettim, anlıyor musun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.